Evet, merhaba çocuklar. Bugün sizinle e, çarpım tablosunu daha kolay ezberleyebilmek için bir materyal yapacağız. Hazırlaması oldukça basit. Gerekli malzemeler: bir adet karton. Bunu herhangi bir e, kullandığınız e, herhangi bir kutudan da kesebilirsiniz. Bir mukavva karton da alabilirsiniz. Kağıt renkli olmak zorunda değil. Beyaz kağıt da olabilir. Ben etiket kullanacağım, yapışkanlı etiket. Siz normal kağıt kullanıp pirit yapıştırıcıyla da yapıştırabilirsiniz. Koli bandı kullanacağım dışını kaplamak için. Yapıştırıcımız da var. Kalemlerimiz, iki renk kullanacağım. Ve mandallarımız var çocuklar. İlla böyle mandal olmak zorunda değil. Tahta mandal da olur. Herhangi evinizde kullandığınız bir mandal da olabilir. Peki şimdi nasıl yapıyoruz materyalimizi? Hemen göstereyim. Öncelikle kartonumuzu renkli kağıtla kaplamamız gerekiyor. Ben bütün bir renkli kağıdı dik olarak ortadan ikiye e, kestim. Daha sonra onu da yine tam ortadan ikiye olacak şekilde katladım. Şimdi ne yapıyorum? Bu kartonu, kağıdı bu kartonun üzerine yapıştıracağım. Yapıştıralım. Bu materyali biz birinci sınıftayken e, hece çalışmalarında çok kullanıyorduk mandallı kartonumuzu. Ben bunu çarpım tablosuna uyarlayacağım. Diğer tarafına da yapıştırıyorum. Yapıştırdık. Evet. Şimdi yapıştırdıktan sonra ne yapacağız çocuklar? E, kartonumuzda hangi e, çarpma çarpım tablosunda kaçları ezberlemek istiyorsak onu yazacağız. Örneğin diyelim ki e, dörtleri ezberliyoruz. Yazıyoruz, başlıyoruz yazmaya. bir kere dört. Şurada biraz boşluk kalması gerekiyor. Çünkü oraya mandal takacaksınız. Sonra iki kere dört, üç kere dört, dört kere dört, beş kere dört, altı kere dört, yedi kere dört, sekiz kere dört, dokuz kere dört, on kere dört. Evet, şu şekilde yazdık. Şimdi bunun arka tarafı da var gördüğünüz gibi çocuklar. Arka tarafını da başka bir e, çarpım tablosu için kullanabilirsiniz. Örneğin mesela e, bunu koli bandıyla bantlayıp e, yaz sil şeklinde de yapabiliyoruz. Hemen şöyle koli bandıyla ben bunu kaplayayım. Şu şekilde. Evet, bu tarafını böyle koli bandı yapıştırdım. Hatta bunu diğer tarafına da şöyle geçireyim. Sabitlemiş oluruz diğer tarafı da. Hem böylelikle yıpranmamış olur. Ve kapattık. Evet, şimdi mesela bu tarafına yazıp tahta kalemiyle yazdığınızda silip başka bir şey için de yine e, kullanabilirsiniz. Bu tarafına da kaçları yazalım diyelim ki e, üçleri yazalım. İşte üç kere bir. Bakın bunu sildiğim zaman ne olacak? Siliniyor. Gördünüz mü? Evet, şimdi biz diğer tarafı, şimdi bunun bu tarafını yaptık çarpım tablosunun. Şimdi cevaplarını yazalım. bir kere dört, dört. iki kere dört, sekiz. üç kere dört, on iki, on altı. Zaten ritmik saymayı biliyorsunuz. yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı ve kırk. Şimdi bu kağıtlarımı alıyorum ve mandallarımın üzerine ne yapacağım? Ee, yapıştıracağım. Şimdi kırmızılar daha fazla. O yüzden kırmızıları kullanayım. Mandal etiketi aldım. Yine mandalları da çift taraflı kullanabilirsiniz çocuklar. Şu şekilde e, şöyle, evet dik olsun. Şöyle yapıştırıyorum mandalın üzerine. Bakın yapıştırdım. dört. Ne yapacağım? Mandalımı alacağım. bir kere dört. dört. Tabii bunun dik durması gerekiyordu. Ben yan yapıştırmışım. İkincisini düzgün yapalım. Evet. Şu şekilde.
Tamam. Evet. iki kere dört sekiz. Bakın ne yaptık? Şöyle yaklaştırayım. Bu şekilde çarpım tablosunu bir tarafa çarpım tablosunu, diğer taraflara mandalları koyarak karışık bir şekilde e, koyarsanız daha sonra işte e, buradan eşlerini bularak çarpım tablosunu çok daha kolay bir şekilde ezberleyebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.